Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yorum kısmına nasıl etiket konur onu öğreteceğim. Buradan kendi kanalıma geldim. Arkadaşlar, bir tane istediğiniz herhangi gibi bir videonuza tıklıyorsunuz. Mesela ben burada Brawl Stars'ta bilinmeyen detaylar videomu tıkladım. Arkadaşlar, zaten yorum kısmına burada da etiket bıraktım. Hemen burada okuyabilirsiniz. Brawl Stars'ta bilinmeyen detaylar 2, buradan ulaşabilirsiniz. Burada da etiketinin yanına bıraktım. İlk önce arkadaşlar şurada üst köşede 3 noktanın yanında şurada bir ok işareti var. O ilk ok işaretine tıklıyorsunuz. Sonra bağlantıya kopyala diyorsunuz. Zaten altta bakın kopyalandı diye yazıyor. Ondan sonra mesela istediğiniz bir tane videoyu açıyorsunuz. Buradan 3 noktaya basıp düzenle diyorsunuz. Ben zaten bunu yapıştırmıştım ama silip size isterseniz bir daha yapıştırayım. Sonra buradan yapıştıra basıyorsunuz ve etiket burada çıkıyor. İstediğiniz videoyu yapabilirsiniz bunu ve kaydede basıyorum. Şimdi bu videonun, şu videonun, yani benim bu çektiğim bu videonun etiketini ikiye kaydettim. Yani şu videoma kaydettim arkadaşlar. Burada da o videoya gidilecek bakın. Bastım etikete ve bu videoya gitti. Böyle arkadaşlar, bu işe yarıyordu. Etiket koymak. Bir de böyle yapılıyor. Son kez bir daha söylüyorum. Şuradan arkadaşlar dediğim gibi ok kısmına basıyorsunuz. Sonra bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Zaten altta size kopyalandı diye söyler. Ondan sonra istediğiniz bir videonun 3 noktasına tıklayıp düzenle diyorsunuz. Ve etiketi yapıştırıp kaydede basıyorsunuz ve etiket koymuş oluyorsunuz. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Ben bu videoda nasıl etiket koyduğunu anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.